Merhaba dostlarım, Berke kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte tuvalet adam, Skibidi tuvalet adamın videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Önceki videolarımı izlediyseniz, daha doğrusu ana kanalımda bu adam hakkında bir sürü video çektim arkadaşlar. Ama kim olduğunu, ne olduğunu daha tam bilmiyorum. O yüzden bugün onun videolarını izleyeceğiz. Bakalım anlaşabilecek miyiz? Bakalım kim olduğunu tanıyabilecek miyiz arkadaşlar? Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Daha fazla tuvalet adam videosu istiyorsanız, skibidi tuvalet adam videosu istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben de sizi daha fazla bekletmeden hadi bakalım nasıl videolar varmış göreceğiz. Arkadaşlar videomuza geldik ve videolarımızda müzikler var. İnşallah telif yemeyiz diye düşünüyorum. Çünkü Jibili Dom Dom Yes Yes şarkısı söylüyor. Neler oluyor? Bunlar bazı TikTok videolar arkadaşlar. Bazıları da normal böyle bu adam... Bu nasıl bir video ya? Abi çok garip bir şey yani. Tuvaletten bir kafa çıkıyor ve böyle dans ediyor arkadaşlar. Aslında böyle korkunç mu diyeyim? Korkunçlar ya gerçekten, çünkü böyle enteresan bir şey ya arkadaşlar. Korkuyorum yani, ister istemez korkuyorum. Baksanıza. Ve birden fazla var ve boyutları da farklı arkadaşlar. Böyle küçüğü var, büyüğü var, fazlası var, azı var. Ne ya anlatamadım ama birden... Bu nasıl bir restoran lan? Ha, her şey normal, restoran garip diyeceğim de içeri bir... <laughs> Allah Allah. Daha büyüğü geldi. İşte bunu kastediyordum az önce arkadaşlar. Büyüğü var, küçüğü var, sayıları fazla. Ne bileyim, kendi aralarında bir şey. Uçanı var. Ya tuvalet uçar mı ya? Adam uçuyor. Adamlar uçuyor. <laughs> Birden fazla var. Oğlum neler oluyor ya? Gerçekten arkadaşlar bu tuvalet adam benim çok hoşuma gitti. Yani gerçekten trend olabilecek bir şeye benziyor arkadaşlar. O yüzden mutlaka videoyu beğenin ve daha fazla tuvalet adam videosu izlememi istiyorsanız sizlerle birlikte mutlaka videoyu beğenin. Kanalıma abone olun ki videoları kaçırmayın arkadaşlar. Ya yeter Aa, oğlum bir de hepsinin suratı da farklı, fark ettiniz mi? Bak bu adamın sakalı var. Bıyık. Aa, bu kadar mıydı? Sifonu çekince kurtuluyor muyuz? Hadi canım. Abi bu kocaman tuvaletin nasıl sifonu? Aa! Aa bak bunlardan bahsetmiştim arkadaşlar. Bir de kamera headler mi? Kamera kafalar mı? Böyle kameraman mi? Ne deniyor bilmiyorum daha ismini tam ama. Bir de böyle şeyler var arkadaşlar. Ve sanırım bunlar düşman arkadaşlar. Bilenler varsa yazsın. Az önceki kamera kafalar vardı ya, güvenlik kamerası gibi. Yani onlarla bu tuvalet adamlar düşman mı, yorumlara yazın arkadaşlar. Aa. Tamam, bunun çaresini buldum arkadaşlar. Tuvaleti çekip, tuvaleti çekip değil. Tuvaletin sifonunu çekip onlardan, oğlum polisleri de var bunların. Kilisedeler. Ya neler oluyor? Neler oluyor? Bu nasıl bir karakter arkadaşlar? Yani her yerde bak kafasında da şey var. Ne denir ona? İşte sarı bir şey var ya, böyle melek şey gibi. Aa, kamera kafalar girdi içeri. O yedi onları. Bunlar kesin düşman arkadaşlar. Ben emin değilim ama siz biliyorsunuzdur. Bu kamera kafalarla bu tuvalet adamlar düşman mı, mutlaka yazın arkadaşlar. Baksanıza bunlar sürekli kapışıyorlar çünkü. Aa.
Bunlar sürekli dövüşüyorlar arkadaşlar. Bunlar düşman değilse de düşman olacaklar. Bak demedi demeyin. Ben diyorum Berke dedi dersiniz. Bak. Neyse. Aa bak. Aa bomba falan atıyorlar birbirlerine. Aa tuvaletleri aşağı. Peki biz normal şu an bir kontrol ettiğimiz kişi var ya, biz kafam karıştı. Biz normal bir insan mıyız yoksa biz de mi kamera kafayız? Oğlum gözünden ışın falan çıkıyor. Bu nasıl bir karaktermiş? Bu ne oğlum? Kamera örümcek. Örümcek kamera. Oğlum neler oluyor ya? Neler oluyor? Ben neler kaçırmışım arkadaşlar. Yani bunlar yurt dışında son bir haftadır, hatta 2 haftadır bunlar böyle paylaşılmaya başlamıştı ama çok umursamamıştım. Ben neler kaçırmışım? Bunlar neymiş? Bunlar bayağı bir mevzuluymuş ya. Bunlar geliyor. Kamera kafalar geliyor. Orada da tuvalet adamlar var. Ve dediğim gibi hepsinin suratı da farklı arkadaşlar. Bu da yaşlı bir adam baksanıza. Bir de böyle gülüyorlar. Tipe de Allah'ım yaş yapıyor. Oğlum boss geldi lan. <laughs> Vallahi boss geldi. O neydi öyle? Ana. Aa bak siyah bir tuvalet var arada. O ne arkadaşlar? Abi bunlar çok kalabalık. Bak az önce bombayla yaklaşık sanırım 50-100 tanesini öldür. He! Kamera tuvalet. Tuvalet kamera. Abi ne olmuş? Neler oluyor? Neler oluyor? Gerçekten anlamıyorum. Tuvaletten kafa çıkıyor. Tuvalet adam oluyordu. Tuvaletin içinden kamera çıkmış. Yani çıkmış. Çıktı az önce. Aa geliyor. Sessiz olmamız gerekiyor. Tamam sessiz olalım. Oo. Bu sanırım patron arkadaşlar. Lider bu. Baksanıza koca patlayacak mı? Abi bir şey atacağız yukarıdan. Huu, patlattık lan hepsini. Aa çizdik. Onu ölmemişler. Oğlum bunlar mutasyon falan ne geçiriyor? Baksanıza örümcek gibi olmuş. Kaç! O Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar, ne kamera kafalar bu tuvalet adamları yenebiliyor, ne tuvalet adamlar bu kamera adamları. Bu da kamuflajlı, bu ne oğlum? Ne çok çeşidi varmış bunların. Bak tekme attık. <laughs> Tekme attık, güzelmiş. Bir tane daha geliyor. Onu da aldık. Oğlum bizde büyü. Kamera kafalarında küçüğü büyüğü var. Ya arkadaşlar ne olur beni aydınlatın ya. Ne olur bana yardımcı olun. Ben anlamadım. Bunlar yani bana bunların özelliklerini yazın arkadaşlar. Bunlar kim? Biz şu an ne videoları izliyoruz? Bunlar ne yapmaya çalışıyor? Bunlar düşman mı? Hiçbir şey anlamadım. Bak alkış yapıyoruz bir de. Bir de alkış yapıyoruz ya, inanılmaz gerçekten. Allah Allah. Bak bak, o ona ışın saçıyor. O ona kalkan tutuyor. Üstüne doğru gidiyor. Arkasına uçan bir tuvalet geldi. Kamikaze yaptı, üstüne atladı, patladı. O ona ateşi. Kaos çok iyi. <laughs> Ben severim. Kaos arkadaşlar. Baksanıza kaos var yani. <laughs> Aa bak bunu da sorguya almışlar arkadaşlar. Demek ki kamera kafalarında polisleri var. Aa sinirlendi lan. No, çek sifonu gitsin. <laughs> Bu özellik güzelmiş arkadaşlar. Bu şekilde şimdi tuvalet adamlardan sifonu çekerek kurtulabiliyorsunuz. Ama bu kamera kafalardan nasıl kurtulabiliyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar. Ya da kurtulabiliyor musunuz bilmiyorum. Çünkü bunları sifonu çekiyorsun, adamlar kayboluyor. Bak çekecekler sifonu. Hop kaldır kaldır kaldır. Bak şimdi hop gitti, gördünüz mü? Ama kamera kafalardan nasıl kurtuluyoruz bilmiyorum. Ya da aa, işe yaramadı lan. Demek ki güçlülerde işe yaramıyor arkadaşlar. Bak büyük tuvalet kafada işe yaramadı. Demek ki büyük tuvalet kafalarda bu sifonu çekip yani yok etme, böyle etkisiz hale getirme olayı büyüklerde işe yaramıyor, güçlülerde. Burada da bizim lider demeyeyim de kamera <laughs> ben niye bizim oldu ki? Kamera kafanın lideri var. Bu da çok büyük ve bunda çeşit çeşit bir sürü kamera var, ışık var, prodüksiyon var resmen ya. <laughs> Aa birini dövüyorlar. Kamera kafayı da öyle de kafa atıyorlar. <laughs> Çek sifonu, onu da döv, onu da çek. Hop bak bunlar gitti arkadaşlar ama büyük olanlar... Aynı tuvalette 4 kafam 5 kafamı ne vardı? Gördünüz mü? Bunlar kim? Radyo kafalar mı? Müzik kafa. Ne bunlar abi, neler oluyor ya? Bunlar ne ara bu kadar popüler oldu? Ne ara bu kadar çıktı ortalığa? Ne ara bu kadar video hazırlandı bunların hakkında? Oha ya. Aa bak kulaklık takınca işlemiyor. Hayır tam tersiymiş. Aman Allah'ım. Allah Allah. Çok garip arkadaşlar. Gerçekten ben şu an, yani siz belki şu an beni garipsiyorsunuz ama ben hepsine şaşırıyorum ya. Gerçekten hepsine şaşırıyorum. Bunlar neymiş ya? Bak onu döv, onu döv, onu tekmele, onun sifonunu çek, bir şey yap. Kamera al, kamerayla vur kafasına. Kaos ya. Yetişemiyorum ya. Aa bizi yiyecek. Aa kurtardı bizi. Oğlum müzik kafa mı bu da? Bu kim ya? Bu da bizi... Orada da maskeli bir surat çıktı. <laughs> Allah'ım yarabbim çok garip, çok garip, çok garip. Kafayı yiyeceğim gerçekten çok garip. Neler oluyor ya? Aa bak tekme yumruk attık. Oğlum adamın suratında mutant füze patladı böyle. Hiçbir şey olmadı ya. <laughs> Bir de böyle yapıyoruz ya sonra. Ya böyle ben kamera kafa değilim. Ben niye bunları böyle yapıyoruz diyorum. Böyle yapıyorlar bir sonra. Burada da bir abimiz var. Kendi <laughs> abimiz oldu artık. <laughs> O kadar alıştım ki tuvalet abimiz. Allah'ım yarabbim ya. Çok garip arkadaşlar. Ama sevdim, bu trend güzel arkadaşlar. Bu trend olacak muhtemelen ve dediğim gibi sevdim. Aa usta geldi. Lider geldi arkadaşlar. Kral geldi, kral. Hoş geldin kral. Abi bize bir şey yapmazsın değil mi?
Yaptın herhalde. <laughs> Aa, normal bir insan ya. Oh be. İlk kez bak 10 dakikadır 15 dakikadır videoyu izliyorum. Ve ilk kez normal bir insan gördüm arkadaşlar. Çok garip ya. Bu da son videomuzda arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Siz de dediğim gibi bu kamera kafalar, bu tuvalet adamlar çok garip şeyler. Ama dediğim gibi bunları ben sevdim. Daha fazla video çekmemi istiyorsanız, siz de sevdiyseniz mutlaka videoyu beğenin. Ve istediğiniz halde videoyu kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yorumlar kısmında bunlara ne yapabiliriz, bunlarla nasıl videolar çekebiliriz yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.